Bir şehrin kenarında doğdum. Sokak lambalarıyla büyüdüm. Bütün oyunlarım yarım. Bütün rüyalarım karanlıktı. Bana gül dediler. Ama içimde hep yağmur vardı. Palyaço olmak istemedim. Ama hayat maskemi çizdi yüzüme. Bir zamanlar annemin kollarında uykuya dalan küçük bir çocuktum. Babamın yorgun elleri bir zamanlar saçımı okşardı. Şimdi alkışların ortasında bir yabancı gibiyim kendi bedenime. Kırmızı burnum bir yara izi. Boyalarım eski bir duvarın çatlağı. Her kahkaha içimde çakan bir şimşek. Birileri gülerken bana, ben geçmişime ağlıyorum sessizce. Çadırın ortasında spotlar yanar. Ben dans ederim, komik görünürüm. Ama içimde ölen bir çocuk sahne arkasında oturur. Kendi kendine ninniler söyler. Kimse bilmez. Bir palyaçoyum gece eve dönünce. Yüzünü yıkarken boyalarla birlikte gülüşlerini de sildiği bir palyaçoyum. Kimse görmez. Bir palyaçonun aynaya bakarken kendinden korktuğunu. Benim savaşım renklerle değil, benim savaşım içimdeki boşlukta. Kahraman değilim ama unutan da değilim. Her düşen konfeti bir çocukluk anımın mezarıdır.
Bir gece sahnede bir çocuk yanıma geldi. "Palyaço, neden ağlıyorsun?" dedi. Bütün ışıklar sustu. Alkış vurdu. Zaman dondu. O an gözlerime baktı çocuk. Ben de ona baktım. İlk kez boyasız bir yüz gördü. İlk kez gözyaşlarımın rengini. Çünkü dedim, ben gülmeyi unuttum. Ama sizi güldürmeyi bırakmadım. Ve o çocuk bana sarıldı. Sanki kayıp bir kardeş gibi. Bir gün çadır kapanacak. Koltuklar boş kalacak. Boyasız yüzümle aynaya bakacağım. Kırmızı burun yok. Renkli peruk yok. Sadece gerçek ben. O gün belki kimse alkışlamayacak. Ama sessizliğimde ilk kez ben olacağım. Ve bir tek yıldız kalacak gökyüzünde. Gözlerime bakıp diyecek: "Sonunda hürsün." Ben sahnelerin mahkumuydum. Gülüşlerin gölgesinde yaşadım. Ama her şarkımın içinde bir çocuğun kalbi saklı kaldı. Bilin ki bir palyaçonun dramı en çok sahne bittiğinde başlar. Ve alkışlar diner, ışıklar söner ve geriye yalnızca bir insan kalır. Boyaları silinmiş, gözyaşları görünür olmuş. Bir gün eğer bir çocuk palyaçonun gerçek yüzünü görürse ve ondan korkmazsa, o gün palyaço da iyileşir, hayat da iyileşir. Ama o güne kadar her kahkaha bir gözyaşı, her alkış bir vedadır.